Hayırlı bir iş için geldim Mahitap hanımefendi. Abdül Efendi oğlum.
Buyurunuz Firuz Beyefendi.
Bir hoş geldiniz ziyareti. Hem de gerçekleşirse bütün sokağımızı sevince boğacak bir dilek.
Hem de
E, yapabilir.
Bir daha o zaman benim emrimde olmaz.
Benim emrimle olmaz. Bir gönül işi.
<laughs> Çok hoşsunuz Firuz Beyefendi.
Gönül işi.
Ziyaretinizin nedeni?
E bakın siz de söylediniz. Mahitap adlı oğlum, Mahitap.
Yeni komşumuz.
Öyle hanımefendi. Size gönül düşürmüş.
Gerçekten mi? Hiç haberim bile olmadı.
Oo, biraz efendim bakın Avrupa'yı bir genç. Adı bile öyle.
Hem ikimiz birbirimizi nasıl tamamlıyormuşuz? Hı?
Ee, Erzurum'un bende ayrı bir yeri vardır. Çünkü ben doksan sekiz iki bin iki yılları arasında Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden mezun oldum. yirmi sene üstüne işte devlet tiyatrosunda kazandığımız tecrübeden, aynı zamanda Sezai Yılmaz Erzurum Devlet Tiyatrosu Müdürü benim sınıf arkadaşımdır. Bu sene de Erzurum Devlet Tiyatrosu'nun yirmi beşinci yılı, yirmi beşinci yıl için bir arada olalım dedi. Biz de kabul ettik ve Güngör Dilmen'in yazdığı Aşkımız Aksaray'ın En Büyük Yangını oyununu Erzurum Devlet Tiyatrosu'nun müdavim seyircileri için sahneledik. E, iki gün kaldı premier yapmamıza. Gayet güzel, keyifli, başarılı bir ekiple çalıştık. Erzurum'un seveceğini düşündüğümüz, en az üç dört sezon kapalı gişe oynayacağını düşündüğümüz güzel, keyifli bir komedi oyunuyla bu sene Erzurum Devlet Tiyatrosu seyircilerini karşılayacak. Güzel, sağlıklı bir prova süreci geçirdik. Seyircimizi karşıladığımız oyun, Güngör Dilmen'in bundan kırk sene evvel yazdığı bir oyun. İsmi çok meşhurdur. Aşkımız Aksaray'ın En Büyük Yangını oyunu. Ee, çok defa sahnelenmiş, çok defa reji edilmiş ve her reji edildiğinde de seyirciden büyük teveccüh görmüş bir oyun. Yaklaşık e, yirmi kişilik bir oyuncu grubumuz var. E, altı tane müzisyenimiz var. Aynı anda canlı olarak çalıyorlar. E, ve çok başarılı bir kreatif ekiple çalıştık. Hem dekoru, hem ışığı, hem sesi, müziklerini Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim görevlisi Orhan Kaplan yaptı. Danslarımızı İzmir Devlet Opera Balesi dansçılarından, balerinlerinden sevgili Meltem Yorulmaz yaptı. Kostümümüzü Berna Yavuz, Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçılarından, dekorumuzu da Cenk Oral yaptı. Bu kreatif ekibin bir araya geldiği her iş çok başarılı oluyor. Burada da büyük ihtimalle aynı başarıyı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Ateşli mi ateşli? Bu yangın öylesine büyüktü ki biz bile söndüremedik.
Valla ben eee, Erzurum'a çok sık gelen bir koreografım. Erzurum'u çok seviyorum. Çok da güzel oyunlar yaptım. Dönem oyunlarını zaten ayrıca bir başka severim. Eee, biz yine Erzurum'da çok güzel bir oyun yaptık, onu söyleyebilirim. Dün yaptığımız ilk seyircili genel provamızda müthiş prömiyer gibi <laughs> tepki aldık. Sanıyorum yer yerinden oynayacak prömiyer akşamı. Gerçekten herkesin emeğine sağlık. Teşekkürler ediyorum tüm Erzurum'a. Şimdiden Erzurum seyircisine ve alkışlarına. Tiyatroyu çok seviyor. Ee, bu koltuklar hiç boş kalmıyor. Hatta ve hatta e, ayakta seyircisi olan e, bir ilimiz, devlet tiyatrosu seyircisi yüksek olan bir ilimiz. Ben e, şüphesiz alkışların susmayacağını ve uzun süre birkaç sezon oynayacağını biliyorum, eminim bundan. Beklentim çok yüksek ama bu beklentiyi bize Erzurum seyircisi e, veriyor. Bundan eminim yani. Oyun da gerçekten çok güzel çıktı. Alkışları bekliyoruz artık.
E, fakat benim için tabii çok özel. E, hem Erzurumluyum, burada doğumluyum, hem burada okudum, okulu bitirdim. E, üzerine de yirmi beşinci yılında Erzurum'un burada oyun koymaya geldim. E, oyunumuz Canlanan Masallar adlı bir çocuk oyunu. Umut Uğur'un yazdığı. Bu günümüzdeki değişen dünya, bu çocukların tabletlere, telefonlara, cep telefonlarına esir kaldığı, e, gerçekten böyle e, sosyal hayattan uzaklaştırıldığı bir dönemde e, çok güzel bir oyun seçtik. E, normal klasik anlatılan Keloğlan, Cinderella, Pinokyo masallarının bozulmuş hali diyelim bu oyun. Onun içinde de bu e, çocukların esir alındığı, e, bu sosyal medyadan tutun işte e, cep telefonları, yine dediğim gibi tabletler, e, bunların eleştirisini yapıyoruz diyeyim.
Çok da eğlenceli ve komik bir oyun. yedi on yedi diye biz düşündük, yani on yedi yaşına kadar izleyebilirler seyircilerimiz oyunu. Bunun yanı sıra veliler tabii çocuklarını getiriyorlar, anne babalar. Onların da sıkılacağını düşünmüyorum ben bu oyunda. Çok keyifli bir çalışma oldu. Sezai Yılmaz, Devlet Tiyatrosu Müdürümüz, sağ olsun bizi burada topladı. Çok iyi bir sezon bekliyor Erzurumlu değerli tiyatro severleri. Herkesi bekliyoruz tiyatromuza.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu altı Ekim Perşembe günü ünlü yazar, usta yazar Güngör Dilmen'in yazdığı Aşkımız Aksaray'ın En Büyük Yangını'yla açacağız. Ve seyircilerimizle beraber Haziran ayına kadar güzel bir tiyatro sezonu yine her zaman olduğu gibi geçirmeye gayret edeceğiz, çalışacağız. Bu sezon yine çıkaracağımız farklı farklı oyunlarla repertuarı güçlendireceğiz. Ayrıca geçen yıldan kalan oyunlarımızla da yine seyircimize merhaba diyeceğiz. Çünkü geçen yıl çıkardığımız oyunlar, seyirciden hala büyük talep var bu oyunlara. Bunları da tekrar seyircimizle buluşturacağız. Bu sene evet yirmi beşinci yıl, yirmi beşinci yılı da görkemli bir kutlayışla yine şehirde festival demeyeceğim ama tiyatro böyle festivali anımsatmayacak, iki hafta dolu dolu yaşatacak bir görsellikle seyircimize merhaba diyeceğiz. Onda dediğim gibi Mayıs ayında böyle sezon sonuna doğru yine dışarıdan çağıracağımız birbirinden farklı devlet tiyatrosu oyunlarıyla, yine birbirinden özel, yine devlet tiyatrosu bünyesinde olan sanatçı arkadaşlarımızla yapacağımız atölye çalışmalarıyla, yine minik seyircilerimiz için, minik izleyicilerimiz için yapacağımız geleneksel tiyatrodan e, hayal dünyalarını açacak oyunlarla, gösterilerle, çalışmalarla da yirmi beşinci yılımızı görkemli bir şekilde geçirmeye gayret edeceğiz. yirmi beş yılda e, geçen sezon tam yüzüncü oyunumuzda Sersemler Evi ile seyirciye merhaba demiştik. Bu sezon e, yüz birinci oyunumuz e, Aksaray'ın en büyük yangını ve yüz ikinci oyunumuz da e, yine çocuk izleyicilerimiz için Canlanan Masallar isimli oyunumuz olacak. Yani yirmi beş yılda toplam e, sezon sonuna kadar yüz beş oyunla seyircinin karşısına çıkmış olacağız. Ayrıca e, geçen sezon yine e, dediğim gibi çok e, yoğun, çok sıkı bir çalışma geçirdik. Devlet Tiyatrosu sadece Erzurum değil, Türkiye'nin dört bir yanına giderek toplam seyirci sayısını doksan bir bin iki yüz elli altıya çıkararak e, yine e, muhteşem bir sayıya ulaştırdı. Tabii amacımız her zaman daha iyisini, daha büyük kitlelere ulaşmak olacak. Ee, bu sezon yüz bini zorlayacağız ama tabii bu yüz bini zorlayacağımız için de biraz yorulacağız ama oyunlarımızı ne kadar çok kitleye hitap ettirirsek o da bizim için ayrı bir gurur oluyor.